Sayın Yeniçeri.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. <clears throat> Totaliter sistemlerde her vasıta kullanılarak halkın algısı yönetilir. Bu bağlamda akil insanlar AKP tarafından halkın hazmetmesi mümkün olmayan zilleti halka hazmettirme için devreye sokulmuştur. Bu mantığa göre halk anlamaz, akil insanlar anlar. Başbakan Erdoğan'a göre anlamayan halkı anlar halk, algılamayan halkı algılar halk haline getirmek için akil insanlara ihtiyaç vardır. AKP kurduğu Jakoben akiller vasıtasıyla halkı halka rağmen yönetmek anlayışının en katı uygulamacısı olarak tarihe geçmiştir. AKP halkın üstüne akil Jakoben elitlerini sürmüştür. Bu bürokratik vesayetin ta kendisidir. Halkın AKP'nin Jakoben elitist akillerinden korunması vatani bir görev haline almıştır. AKP halkın üzerine sürdüğü Jakoben elitist akillerini çekmeli ve halka dönmelidir. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Yeniçeri.